Günaydın Olcay. Olcay'ın videosunu çekiyorum her gün.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sen bir havaya girdin herhalde.
Saçlarımı kestirdim, jöleledim.
Aynen. Bugün sofrada neler var? Tabii.
Bugün Fazıl Bey, Nil Hanım geldiler.
Kayınpederin geldi diye bir havalardasın.
Hoş geldiniz. Üst komşumuz.
Ne oldu? Evet, yumurta yiyeceksin 2 tane. Yani 2 tam yumurta. Zeytinin var, beyaz peynirin var, bir tane pastırma, domates, acıka.
Domates bahçeden değilse yiyemiyorum ben. Çünkü Fazıl Bey bizi öyle alıştırdı.
Ama bu bahçeden değil, bitti artık. Hadi yap tabağını. Hadi.
Kıyamam, diyette mi?
Tabii Elif Hanım da var.
Şimdi o konuşma.
YouTube'da. Şu an hala kayıtta.
Tamam, domates başka.
Baba merhabayın de baba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhabayın.
Olcaycığım 2 yumurta al.
İki yumurta.
Sen bu hallere düşecek, sen kadın sözü dinleyecek adam mıydın?
Hiç. Gör gör. Sen baldız mı oluyorsun ya?
Evet.
Abla kendine sen de böyle bir şekiller falan yapmışsın.
Yo.
<laughs>
Baldız ufağı denir.
Hayır, baldız büyüye de.
Büyüye.
Baldız öyle mi denir?
Tamam mı?
Evet.
Yazık, yazık, yazık.
Olcaydan.com.
Her yerde de reklamını yapıyor.
Reklam alt yazı geçin.
Bak bu baba sevdiğin zeytinden getirdim sana bu sefer. Bugüne kadar verdiğimiz hiçbir zeytini beğenmedi adam.
Bize bu zeytinden
<laughs> Hayır, bunu beğeniyor.
Hayır. Izgarayı beğendik.
bize bundan lazım.
Tamam. Hadi bakalım. Herkese afiyet olsun.
Hadi, teşekkürler.
Olcaycığım ekmek yiyorsun.
Hayır, yemedim ya.
Elinde yakalandın.
Hayır, bunu yaslamak için kullanıyorum kaşığı.
<laughs> Ya.
Çok enteresan.
Peki bir şey diyeceğim. Ne yiyorsun şu anda?
Bak bak.
Tamam, en azından sebze yiyorsun, et yiyorsun.
Bak.
Neyse, bugün hafta sonu olduğu için ekmek var sende.
Teşekkürler.
Yakaladım ama seni.
Yok, hayır hayır. Babaya vereceğim ben onu şimdi. O istedi. Suyuna ban dedi.
<laughs>
Bak ha, suyuna bandım, ona vereceğim.
Hadi. Yakalandın. Hazırlık yaparken yakalandım, gördüm. Ya benim gözlüğüm o. Çıkarır mısın? Olcay çıkarır mısın?
Çıkarıyorum işte.
O da benim. Avrupa yakasıdır. Sen de bir...
Bugün çek şöyle çek. Çek beni. Bugün günlerden pazar. Ne günü? Tabii ki dışarıda kahvaltı etme günü.
Hayır, edemeyiz. Etmeyeceğiz.
Niye oğlum?
Bugün edilmeyecek.
Edeceğiz, edeceğiz, edeceğiz.
Olcay deminki gibi ağlasana.
No, no.
Etmeyeceğiz. Edemeyiz.
Edir.
<laughs>
Keserim kendimi.
Kes.
Özlem dışarıda.
Gidiyorsun dışarıda yiyorsun, yiyorsun, sonra şişiyorsun. Bir de verdiğin 150 lira cabası.
Bir avokado çırpılması. Çık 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 çık.
Ben sana bak, bak avokado burada.
Bu avokado var ya 8 ay sonra anca olur ha, taş gibi bak.
Evet, taş gibi. Ay vur.
Baksana.
<laughs> Olacak.
Ellerine sağlık.
Nasıl gidiyor? Birazcık bilgi verir misin?
Vereyim. Arkadaşlar.
Şey koy altına. Tahtadan koy, şey olmasın.
Arkadaşlar. Her sabah kahvemi demler. Balkonda denize karşı içerim. Kahvesiz nedense hayata adım atamıyorum. Beni çok yoruyor. Kahvemi yudumlarken size kilo ile ilgili anlatmak istediğim tek bir şey var. Yiyin arkadaşlar. Yiyin.
Ne yesinler ama?
Ne buluyorsa yesinler.
Ya sus ya. Kediyi de kendine benzettin. Hayvan normalde günde bir kere geliyordu.
Bir şimdi 3 kere geliyor değil mi?
<laughs> Şimdi günde 3 kere geliyor.
Tamam.
İyi misin?
Kapatabilir miyiz?
Nasıl uyanıyorsun sabahları?
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok sırtım ağrıyor. Bu neden acaba? Doktora mı gitsem?
Yataktan.
Yatak değiştireyim o yatağı ya. Vallahi çok sırtım ağrıyor ya. Herhalde göbeğim de biraz öne doğru baskı yapıyor. Bak takımım ACO 22.
Evet, ben aldım sana.
Nasıl?
Güzel. Tamam ki hadi bugün ne yiyeceksin? Ne yapacaksın? Biraz anlat.
Bugün ne yiyeceğiz?
Aa Olcaycığım biraz anlatır mısın?
Vallahi çok canım çekti ya. Bugün bir Göktürk Akar
Hayır. Ha, Yücel Simit'e mi gitmek istiyorsun?
Yücel Simit, evet. Çok canım çekiyor.
Hayır, gidemeyiz.
Bak Yücel Simit, 2 adet karper peynir, domates, salatalık.
Simit yiyeceksin bir de.
Yarım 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 simit.
Sen yiyemezsin onu.
Yarım yarım.
Yiyemezsin.
Arkadaşlar.
Bir pazartesi sabahı günaydın hepinize arkadaşlar. Ben dünü çok yemedim. Hani pazar günleri genelde kaçırılır ya. Hani normal akışında ilerledi. Ama Olcay'ın akışında ilerlemediğini düşünüyorum. Bana söylemiyor, ben yemedim falan diyor. O birazdan tartılacak. Bakalım yemiş mi yememiş mi? Dün 2-3 saat ayrıydık. Arkadaşlarıyla buluştu. Arkadaşlarıyla buluşan erkekten her zaman korkarım. Yemek konusunda. Sapıtmıştır kesin. Eminim. Buna eminim. Çünkü akşam 10'da bana ben çok acıktım bana tost yapar mısın diye bir teklifte bulundu. Tabii ki de yapmadım. Şimdi bu pazartesi sabahına daha zinde, daha iyi başlayabilmek adına maydanoz, salatalık, limon ve su karışımımı hazırlıyorum. Olcay'a da içireceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Neden gülüyorsun?
Çok komiksin çünkü.
Hadi canım, hafta sonu nasıl geçti bir değerlendirir misin? Yediğin bir şey var mı?
Yok be, çalıştım ben, kargo yaptım.
Yemek konusunda kaçırdığını söyledi kuşlar bana.
Yok be, yalan söylüyorlar.
Ama göbek yalan söylemez olacak.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Hadi o zaman bakalım tartı ne söyleyecek. En son kaçtın?
Tamam. 114.9.
Tamam hadi. Hadi. Hadi gel. Hadi.
Yes be!
Bir anda ara. Bir saniye. Bekle.
İşte bu. İşte bu.
Yani almamış.
Hafta sonu kokoreç yedim.
Hii.
Ekmek yedim. Yumurtaya simidi bandım ama kilo almadım.
Ha onu...
Neden? Çünkü spor yaptım.
<laughs> Ne sporu yaptın? Yazı yazmasın.
Koli indirip kaldırdım dükkandan.
Olcaycığım, burada arkadaşlara bir söz verir misin? Ben her gün Göktürk'te 45 dakika o yolda yürüyeceğim diye.
Ben spora yazıldım, sana söylemedim.
Hayır ya, açık hava varken ne sporu, illa para mı vereceksin?
Yazdım.
Ananızın karnından sporla mı çıktınız?
Ben yapamıyorum. Salona yazılmadan yapamıyorum. Yapamıyorum, yapamıyorum.
Hadi o zaman bir daha zıpla.
Yeter bu. <laughs> Yoruldum.
O zaman ödülün burada.
O ne be? Ben onu içmeyeceğim.
Maydanoz. Ha içeceksin.
Vallahi içmeyeyim ya.
Ya Olcay.
Sen bana bir sucuklu yumurta kırsana.
Yok ki evde. Olcay hadi. Pazartesine şifalanarak başlıyorsun. Güzel.
Çok kötü.
Ha, hadi aşkım hadi.
Vallahi çok kötü.
Hadi bu bir elma yok.
Elma yok mu?
Yapma. Küçük çocuklar gibisin, yapma. Yapma. Aferin sana. <laughs> Güzel Olcay, kabul et.
Tamam bırak bırak.
Kabul et, güzel değil mi?
Çok kötü.
<laughs>
Yakacağım kendimi.
Olcay. Hayır, Olcay, Olcay, Olcay.
Yakacağım kendimi. Kendimi yakacağım, bırak.
Olcay bu videoda kötü örnek olur, kapatır kanalımızı. Tamam, o zaman bugün kahvaltıda ne yemeyi düşünüyorsun?
Vallahi Yücel simit.
Yarın burada 114,5 gelmezsen bu evden şeyini, ne derler ona?
Bavulunu.
Bavulunu alıp gideceksin.
Giderim kardeşim, benim kimseden korkum yok.
O zaman bir mesaj ver ve bitir bugünü.
Arkadaşlar sadece ve sadece ekmek ve tatlıyı kesseniz bile bu sizin için bir başlangıç olabilir. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Günaydın.
Günaydın.
Tartılmaya cesaretin var mı?
Var.
Kaç gündür hiçbir şey dikkat etmedin.
Benim kilom değişmez Özlemciğim. Ben yesem de aynıyım, yemesem de aynıyım.
Ne güzel şekersiz yapıyordun. Ne yedin?
Cennet hurması.
Hayır Olcay, cennet hurması.
Aa, baklava yedim, havuç dilimi.
Neden yedin?
Yeni gelmişti Koçak'tan.
Neden yedin?
Koçak'tan gelmişti yeni.
Yemek zorunda mısın? Her koçaktan geleni yiyor musun?
İşte bu ilk defa gelmişti o yüzden.
Bunu hak ettin sen. Hadi gel tartıl. Hadi. Korkuyor musun? Ya hadi bir dur. Tamam. 115.1 kaçtın en son?
115. Ne oldu? Ne oldu?
Ama hiç kilo veremedin.
Ne oldu?
Biz bu videoyu Olcay'ın kilo verme serüveni diye başlattık.
Ne oldu?
Veremedin Olcay.
Ne oldu?
Yapabilecek misin bunu?
Her zaman.
Yani devam ediyorsun.
Ediyorum. Bugün itibariyle bal kaymak hariç devam.
Peki bir dahaki hedefin ne? Olcay'cığım 140.
149. Pardon, 110. Yok, 114.
Yazık be. Ama göbeğin biraz gitti. İçine mi çekiyorsun yoksa?
Yo, vallahi çekmedim ya.
Bakayım. Evet, biraz gitti. Biraz yürümen lazım.
Tamam.
Söz mü?
Söz!
Peki.
İyi günler.
Videoya hazırlandın. Gördüm. Bu hafta başarısız mı oldun? Soruyorum Olcay, bu hafta başarısız mı oldun? Planların mı var? Bir sonraki bölümde mi? Görüşeceğiz mi? Kaç kiloyla kapatıyorsun onu söyleyebilirsin.
Şu anda mı?
Hı hı.
Kaç kilo muyum? Bilmiyorum, bakalım tartıda.
Dün baktık.
Ha, 105.2.
115.
Pardon, 115.
Yani kilo veremedin, yapamadın. Neden yapamadın onu anlat. İnsanlara de ki ben bu yüzden yapamadım de.
Arkadaşlar bu kilo işi nerede bitiyor biliyor musunuz? Kafada. Kafada kilo vermek yoksa burada hiç yok. Burada bitirirseniz buraya yansıyor. Benim size söyleyeceklerim bu. Bu da ne anlama geliyor? Ben bu işi önce burada bitireceğim. Bitirebilir miyim? Göreceğiz.
Umutlusun yani.
Picasso'nun yeni tablosunu tanıtayım size. Melis Susal tarafından evde can sıkıntısından yapılan, internette 499 TL'ye satılan şöyle bir ekmek, neydi bunun ismi?
Yer masası.
Yer masası bu.
Tamam Olcay. Hadi elveda de seni izleyenlere.
Elveda meyhaneci, artık bulamıyorum.